Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı kurabiye tarifi vermek istiyorum. İlk önce elmalı harcımızı pişirerek başlayacağız. Çünkü soğuması gerekiyor. 4 adet elmamı rendeledim. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ama şeker damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Bunları şimdi elmalar suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Elmalar suyunu çekti gördüğünüz gibi. Artık bu esnada elmalarım pişti zaten. Damak tadınıza göre tarçın ilave edin. Ben bir tatlı kaşığı ilave ediyorum. Ocağın altını kapatıyoruz artık bu esnada. Bu tarçının pişmesine gerek yok. Karıştırıyoruz. Yine damak tadınıza göre ceviz ilave edin. İri kırılmış ceviz ekledim ben, biraz ağza gelmesini istediğim için. Karıştırıyoruz ve artık tamam. Harcımızı bir tabağa boşaltıyoruz ki soğuması daha kolay olsun. Şu şekilde soğutuyoruz artık. Evet, elmalı harcımız soğurken isterseniz hamurunu yapmaya başlayalım. Yumuşak 150 gram tereyağı aldım yoğurma kabıma. Onun üzerine bir paket vanilya ekliyorum. 1 çay bardağı toz şeker. 1 adet de yumurta ekliyorum. Bütün halinde. Artık bu esnada böyle güzelce karıştırdıktan sonra 1 çay bardağı yoğurt ekliyoruz. 1 çay bardağı da sıvı yağ. Yine karıştırıyoruz. Ve artık yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Sizler için ölçerek yapmak istiyorum. Ve yarım paket kabartma tozu ekliyoruz. Çok değil. Yarım paket yeterli. Ve artık yoğurmaya başlıyoruz. Toplamda kaç bardak un gittiğini sizlere söyleyeceğim sonunda. Normal yumuşak kurabiye hamuru, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Evet, hamurum toplandı gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir kurabiye hamuru oldu. Bu ölçülerle ben tam 4,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak ama ele yapışmayan bir kurabiye hamuru oldu. Şimdi yapımına geçebiliriz. Şimdi yağlı kağıt seriyorum tezgahıma. Ve portakal büyüklüğünde Bir beze alıyorum hamurumdan. Yağlı kağıdımın üzerine koyuyorum. Üzerine tekrar bir yağlı kağıt koyuyorum. Ve merdane ile yarım santim kalınlığında açacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi 2 adet bardağa ihtiyacım var. Şöyle iç içe girebilen bardak. Büyük olanla yuvarlaklar keseceğim şimdi. Hamurun fazlalığını alıyorum. Tabi artık siz bu esnada istediğiniz şekli verebilirsiniz yani ama ben bu gösterdiğim hoşuma gittiği için ben bu şekilde yapacağım. Ama şekli size kalmış bir şey yani. Normal klasik elmalı kurabiye. Şimdi 4 tanesini yaklaşık bir tatlı kaşığı elmalı harcımdan koyacağım ortasına gelecek şekilde. Çok aşırı da doldurmuyoruz. Sadece ortasına gelmesi lazım. Desenimizi nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum artık bu esnada. Şöyle bir bıçak yardımıyla gelişi güzel biraz çizikler atacağım. İki böyle bu şekilde. İki üste bir ortaya gelecek şekilde. Böylelikle desenimiz ortaya çıkmış olacak. Çok net bir şeye gerek yok aslında, yani gelişi güzel. Tabii kenarlara gelmeyin çünkü yoksa hamuru yırtarsınız. Ve artık her birini diğer hamurun üzerine kapatıyoruz dikkatli bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekilde, hiç fazla bastırmaya da gerek yok çünkü diğer bardakla, küçük olan bardakla şimdi net bir şekil vereceğiz. Ve etrafındaki fazlalığı alıyoruz. Hem böylelikle hepsi aynı boy olmuş olacaklar. Kalan hamurumuzu tabii ki ziyan etmiyoruz. Diğer hamurla birlikte tekrar açacağız. O yüzden elmalı harcımızı ortaya gelecek şekilde koymaya dikkat ediyoruz ki kenarlardan hamur kesince elma bulaşmasın. Yağlı kağıt serilmiş tepsimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi desenimiz şu şekilde. Tepsimi alıyorum artık, her yaptığımı bu şekilde yapacağız. Ve tüm hamurumuzu bu şekilde bitene kadar yapacağız.
Evet arkadaşlar, birinci tepsimi yaptım. Şimdi ısıtılmış 180 derece fırına veriyorum. Yaklaşık, yani şimdi süre veremeyeceğim ama üzeri hafif kızarana kadar pişireceğim. Yani tam kızarmasını istemiyoruz. Sadece hafif beyaz kalsın yeterli. Evet, kurabiyelerim pişti gördüğünüz gibi. İlk sıcaklıkları gitti. Şimdi üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Evet, kurabiyelerim bitmiş hali böyle arkadaşlar. Altı da çok güzel kızardı. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi nefis oldular. Kurabiyelerim nefis oldu arkadaşlar. Kıyır kıyır böyle ağızda dağılan nefis bir kurabiye oldu. Sizler için bir tanesini ısırdım. Tattım yani. Mutlaka deneyin. Pişman olmazsınız. Nefis bir elmalı kurabiye tarifi arıyorsanız işte aradığınız tarif burada diyorum. Ve evet, bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.